Dumanların yükseldiği yer Halı Sarayı altındaki Belediye İşletme Müdürlüğü'nün zemin katı. İhbar üzerine itfaiye ekipleri olay yerine geldi. Ekipler yangına anında müdahale ederek büyümeden kontrol altına aldı. Dumanların elektrik kontağından çıkma ihtimali üzerinde duruluyor. Görüntüler Eğirdir ilçesinden. İlçenin Kubbeli mahallesindeki bir işhanı önünde birlikte vakit geçiren iki arkadaş arasında birden tartışma çıktı. Arkadaşlar arasında yaşanan bıçaklı kavgada taraflardan biri dizinden, diğeri elinden yaralandı. Kavga anı güvenlik kamerasına yansıdı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Yaralılar sağlık ekiplerince Eğirdir Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Polis olayla ilgili inceleme başlattı. Isparta'da Yunus timleri şehirler arası otobüs terminalinde durdurdukları şahsın üzerinde arama yaptı. Yapılan aramada şüphelinin üzerinden 400 kullanımlık bonzai ele geçirildi. Şüpheli kelepçelenerek gözaltına alındı.